Zaferin Tadı. İranlı yayıncım Araş Hicazi'nin aktardığı bir hikayeye göre ermiş mertebesine ulaşmak isteyen bir adam yanına hiçbir eşya almadan yalnızca üstündeki giysilerle yüksek bir dağın tepesine çıkmaya ve ömrünün geri kalanını orada meditasyon yaparak geçirmeye karar vermiş. Çok geçmeden üstündeki giysilerin yeterli olmadığını, çünkü çabucak kirlendiğini fark etmiş. Dağdan inip en yakındaki köye gitmiş ve başka giysiler istemiş. Köylüler adamın ermiş mertebesine ulaşmak istediğini bildiklerinden ona yeni bir pantolon ve gömlek vermişler. Adam teşekkür etmiş ve dağın tepesinde inşa etmeye giriştiği inziva kulübesine dönmüş. Geceleri kulübenin duvarını örüyor, gündüzleri ise meditasyon yapıyor, ağaçlardan topladığı meyveleri yiyor, yakındaki bir pınardan çıkan suyu içiyormuş. Aradan bir ay geçmiş. Adam bir gün yıkandıktan sonra kurusun diye astığı giysileri bir farenin kemirdiğini fark etmiş. Sadece ruhani görevine odaklanmak istediği için tekrar dağdan inip köye gitmiş ve köylülerden bir kedi istemiş. Köylüler amacına saygı duydukları adamın isteğini yerine getirmişler. Aradan 7 gün geçmiş. Kedi açlıktan ölmek üzereymiş. Çünkü meyve yiyemezmiş ve etrafta başka fare yokmuş. Adam yine köye gitmiş ve süt istemiş. Köylüler adamın sütü kendisi için istemediğini ve sadece doğanın sunduğu şeylerle beslenmeye kararlı olduğunu bildiklerinden bir kez daha ona yardım etmişler. Kedi sütü öyle hızlı içip bitirmiş ki adam mecburen köylülerden bir inek istemiş. İneğin sütü bol olduğundan adam da ziyan olmasın diye sütü içmeye başlamış. Kısa sürede dağ havası, dalında meyveler, meditasyon, taze süt ve aksatmadığı talimler sayesinde adam adeta bir yakışıklılık timsali haline gelmiş. Kaybolan bir çobanı aramak için dağa çıkan bir kız adamı görür görmez aşık olmuş. Kendisi ev işleriyle ilgilenirken adamın huzur içinde meditasyon yapabileceğini söyleyerek adamı bir eşe ihtiyaç duyduğuna ikna etmiş. Aradan 3 yıl geçmiş. Adamın artık bir karısı, 2 çocuğu, 3 ineği, bol meyve veren ağaçlarla dolu bir bahçesi, mucizevi ebedi gençlik tapınağını görmek isteyen insanların kapısında kuyruğu olduğu bir meditasyon merkezi varmış. Birisi her şeyin nasıl başladığını sorduğunda adam şöyle demiş. Buraya geldiğimin ikinci haftasında sadece birkaç parça giysim vardı. Derken bir fare giysilerimi kemirmeye başladı ve ama kimse hikayenin sonunu duymak istememiş. Herkes adamın uyanık bir tacir olduğuna ve tapınağa giriş ücretini arttırmak için bir efsane uydurduğuna inanıyormuş.